İstanbul Küçükçekmece'de iki kişiyi bıçaklayıp çevredekileri tehdit eden saldırgan mahalleyi karıştırdı efendim. Polis eli bıçaklı saldırganı bacağından vurarak gözaltına aldı. O anlar kameraya yansıdı.
İki kişiyi bıçakladı, müdahale etmek isteyen polislerin de üzerine yürüyünce vurularak etkisiz hale getirildi.
Vurdular mı?
Ayağından vurdular.
Adam bıçakla yürüdü, oraya kadar kovaladı.
Madde falan içmiş galiba.
35 yaşındaki Süleyman Göv, İstanbul Küçükçekmece'de evinde otururken dışarıdan gelen seslerden rahatsız oldu. İddiaya göre uyuşturucunun da etkisindeydi.
Çöp karıştırıyordu. Oradan adam ne yaptı biliyor musun? Ses yapıyorsun diye geldi. Ondan sonra olay başladı.
Sesin geldiği yere giden eli bıçaklı adam çevredekileri rahatsız etti. Ses yapan Ercan Özer'i kolundan ve Suriyeli bir kişiyi ise karnından bıçakladı.
Öteki çocuğu da bıçaklamış galiba.
İhbar üzerine olay yerine giden polis ekipleri elinde bıçak olan Süleyman Göv'ü uyardı.
Ondan sonra da polis geldi işte. Dur dedi.
Ancak o durmadı. Bıçakla polislerin üzerine yürüdüğü sırada bacaklarından vurularak etkisiz hale getirildi.
Bacağından vurmuş yani, mecburen vurmuş polis.
Baktı ki bıçağın böyle şeyini fırlatırken bacağına vurdu.
Yaralanan saldırgan ambulansla hastaneye kaldırılırken sağlık durumunun iyi olduğu ve daha önce 3 suç kaydı olduğu belirlendi. Bıçakladığı iki yaralının da sağlık durumu iyi.
Şu adam saldırdıydı birilerine. Şu yerde olan var ya.